Aha. <chuckles>
Arkadaşlar sürekli maçımıza gelen bu Ashe support neymiş dedim ben. Tamam mı? Bir alalım şunu, bir oynayalım neymiş dedim. Aldım, yanımda da Tutekin Samir oynuyor. Tutekin dedi ki abi şunu oynayayım bunu oynayayım. Hayır dedim, Samir oynayacaksın. Samir'e şu anda hiç kolum bile olmasa dedim. En kötü dedim 40k damage atıyor Samir, al dedim yanıma gel. Abi diyor o diyor tutan bir karakter olduğu zaman vuruyor diyor. Ben dedim R atacağım, sen rahat ol. Şimdi bunu arkadaşlar W açılıyor. Sanırım W uplanıyor. Gidiyorsunuz işte Tanrıçanın gözyaşını şeye çeviriyorsunuz. Mana verene. Para mı atıyorsun lan sağa sola? At bakayım.
Al abi tut.
Ver bakayım bana para.
Kendini bana kırsın abi.
Bana at, bana buraya mı atıyorsun? Dur. Oğlum nereye atıyor?
<chuckles>
Aa. Tamam sen at, ben tutmaya çalışayım o zaman, at. Hah. <laughs> Allah rızası için Samira. Allah rızası için abi. Allah Allah kahretmesin. İnsan dilencinin kafasına para atar mı? Gel böyle. <laughs> Arkadaşlar Allah rızası için bir like atın siz de. <laughs> Güzel bağladık, güzel bağladık. Şimdi arkadaşlar normalde support falan oynamıyorum ben, biliyorsunuz. Pyke var karşımızda. Pyke Lucian var. Ben Samira'nın arkasında dururum. Döverlerse Samira'yı döverler. Bana bir şey yapamazlar zaten. Ben uzaktan şöyle W'nun range'i de bayağı bir uzun. Arkama yaslanacağım buradan. Yuumi oynarmış gibi oynayacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Paranı mı atıyorsun? Yap bakayım bir. Ne yapıyorsun? Oh, al bakayım şöyle bir şak diye kafana. Tamam, gel oradan Q, gelsen oradan.
Başladı mı?
Aynen. Şunu bil ki ben eşim, yay benim.
<chuckles>
Hadi bakayım. Ok, bu saatten sonra ok da benim, yay da benim. Hadi lan. Ha, aynen tuttun. Bak ben orada mıyım? Aa, nasıl değmedi o? Tuti vur adama.
Vuruyorum abi.
Tuti vur adamlara.
Abi vuruyorum.
Tuti ben doşluyorum oğlum bunları. Ben bunların evine kadar doşlarım bunları. Slow veriyorum, gir.
Bu ne abi?
Tamam.
Flash yok abi. Yine de yok.
Kardeşim bak ben bunları var ya. Let's go. Özlemişim ADC'yi. Tamam. Pardon ben support'um, özür dilerim. <laughs> Güzel. Tuticiğim sen niye öldün lan Pyke'a? Ben bunu 1v1'de kestim. Burada flash'ını aldım, heal'ını aldım. Enayi misin oğlum sen?
O da kafamı flash yine falan attı abi. Ben de onunkini aldım.
Ha. Yani hop hop. Aa büyük yine. Oğlum ne oynarsam oynayayım büyük kaçıyor ya lan. Güzel. Abi mis gibi lan şu support oynayıp insanlar nasıl 0-11 11 çıkabiliyor lane'den? Hiçbir fikrim yok. Bakın şimdi arkadaşlar ben size Ashe support nedir? Nasıl oynanır? Bütün detaylarıyla, incelikleriyle anlatacağım burada. İlk defa oynuyorum bu arada. <laughs> Şu imparatorun fermanını alıyorlar. Onu biliyorum. Ben vurduktan sonra bu güçlendiriyordu rakiplerin. Bizim, ben bunu adam attığımda, bunu attığımda adamın pasif. Aa, Aa, konuşamıyorum. Ben bunu attığımda adama bir pasif oluyor. Benim takım arkadaşlarım bu pasif olan <laughs> adamlara vuruyor. <coughs> Allah kahretsin, neyse okursunuz arkadaşlar. <laughs>
Abi W at. Şurada.
Hani oğlum sen nasıl bir korkaksın ya?
Yokmuş. Şaka
Sen nasıl bir korkaksın?
şaka yaptım abi.
Tamam, kendi bizi çektirme. Sen bir level mısın?
Ben bir level kaldım abi. Yakışır milyona.
Aa.
Heh, 2 oldum abi.
Tamam, şunu da ver bana şöyle. Hemen şöyle vuruyorsunuz, içeri giriyorsunuz. Vuruyorsunuz içeri. Oo, değmedi bu arada. Tuti Tuti şuradan bir çıkayım. Tuti. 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 Tamam, hiçbir sıkıntı yok.
Abi o sahneye belki koyamayabilirim ya. O sesi.
Kardeşim. Tuti Tuti hiçbir şey olmaz bana. Hiçbir şey olmaz. Slow vere vere. Kestin oğlum. Let's go. Let's go. Tuti slowluyorum, gir.
Abi giremem. Skillim yok.
Tuti Allah kahretmesin. Vur adamı, adama vur. Vur. Ne yapıyorsun oğlum?
Minyon blok yedim abi, giremedim ya.
Ya bırak kimlerle oynuyorum ya. Bırak ya kimlerle oynuyorum. Vallahi billahi ya. Şimdi bak AD çıkacağım, ADC kasacağım yemin ediyorum. Vurmadı ya bildiğin. Niye vurmuyorsun oğlum? Ben adamı dövüyorum burada. Peşinden yürüsen ya.
Ya range'im yok abi. Yürüdüm yürüyemedim.
Hayır oğlum tamam, ben slow veriyorum.
Burada tuttu.
Direkt yürüsen önüme geçsen ölmezdin. İnşallah ölürsün lan orada. Ah be. Neyse. Görüyorsun adam, bak bir tane ward attım, canını nasıl kurtardım görüyorsun değil mi? Gir Tuti. Kestin lan onu. O kaç ondan şimdi bana doğru. Kaç ondan şimdi bana doğru.
Kesin abi ADC kesiyorsun ya.
Keseceğim tabii oğlum.
<chuckles>
Keseceğim tabii lan.
Aa!
Keseceğim keseceğim keseceğim, sen rahat ol. Oh! Acı çektire çektire. <laughs> Tamam, base'imi atayım. Şu itemimizi alıp gelelim. Bandle cama ayna. İlk item Bandle cama ayna çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli.
<chuckles>
<laughs>
40 yıllık Ashe Support Ashe'in nasıl oynadığını öğretiyor.
Ashe support daha meta değildi. Ben oynardım arkadaşlar. Size söylemiyorum ben. <laughs>
O 13 yıl önce falan abi Ashe Support oynuyordum.
Tabii tabii. Hayır, bundan 22 sene önceydi. Biz ilk başta Ashe support'la başladık oyuna, tamam mı? Tuti. Bak çok fazla vuruyor olman gerekiyor şu an seni.
Evet.
Deli gibi kastırdım seni. Şu sen ne yaptığını zannediyorsun oğlum? ADC de vur, ADC de vur. Kaç? Süpersin. Slow vereceğim ona, slow vereceğim. Let's go. O da bende kaldı. Tamam. Güzel. Bir support olarak kill'lerin bende kalması çok önemli arkadaşlar. Çünkü ben Ashe oynuyorum. Bir tane aldı değil mi Rengar? Tamam oğlum, ne yapıyorsun? Tamam sal sal buraya gel. Sen ona vereceğimi ben alırım kardeşim.
Aa!
Push'ta avel ping atacağını. Biz pushlarız, sen gidip...
Ejder aslında daha şeydi abi.
Neyse neyse arkadaşlar, neyse. Tamam şimdi benim ulti gelsin, ben size neler neler göstereceğim arkadaşlar. Tuti ulti dediğinde bak girmezsin, geride durursun falan, yemin ediyorum var ya bak çok söverim sana, haberin olsun.
Bir 6 olayım abi ben de ondan sonra.
Beni altı yap.
Oğlum geldiğine geleceğine pişman oluyor ki. Ben normal dövüyorum bunları oğlum. Al bakayım şunu da. Oh. Oh Tuti. Tuti hazır mısın?
Değilim abi.
Nasıl değilsin? Dur dur hazır ol.
Abi değilim.
Oğlum ben normal ADC gibi dövüyorum ki bunları.
Skinim W'm yok abi.
Çocuklar illallah dedi yani.
Giremem.
İllallah dedi bildiğin yeter artık dedi. Oyuna bak falan filan diyor. Bak ben bu Rengar'ı var ya yemin ediyorum. Bu nasıl bir ping lan böyle? Kim attı bunu? Bunu kim attı oğlum buraya bu ward'u? Sen attın değil mi?
Neyi hangisini?
Aha geliyor geliyor bak gördün mü? E yok ben de çıkıyoruz geri. Kardeşim hadi hadi. Hadi hadi. Kardeşim bak ben var ya bu karakteri oynuyorum ya. Bu neymiş böyle? Hadi bir tane dokundurayım. Aslo yedi. Allah kahretsin özür dilerim özür dilerim. Swain özür dilerim. Hayır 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 hayır. Görmüyor çekemesin. Ah ah. Allah kahretsin be. Swain'le alaka ya. Swain'le alaka ya. Tamam olsun olsun iyiyiz arkadaşlar iyiyiz. Bizim tamamen support ADC diff.
Evet abi.
Pardon ADC benim support diff. Baksana işte 2-3 oynuyor.
<chuckles> 2-3-5'im var abi.
Allah Allah.
Ben support'um ya. <chuckles>
Oğlum bu çünkü çok güçlü benim oynadığım karakter. Bununla normalde hani feedlemek mümkün değil ki. Baksana ulti geldi biraz önce attım. 56 saniye bir de ben bunu aksiyon mark çıkacağım arkadaşlar. Biraz önce MOBA'dan bak pardon çok önceden beridir oynadığım için biliyorum aksiyon mark diye bir item vardır. Belki bilmiyorsun. <laughs> Neyse tamam trolü bırakıyorum. Aksiyon akımı çıkacaksınız buna. Gerip gerip atacağım işte şey gibi. Okçu gibi düşünün beni. Gerçek bir Türk okçusu gibi böyle. Hani biliyorsunuz biz. Aha. Hadi. Bu kadar abi. Bu kadar abi. Bu kadar bak bu kadar. Bu kadar ya.
Evet.
Bu bitti. Bitti abicim bitti bak. Al şunu da sucum. Bitti abi bitti bu kadar ya. Let's go ya. Şöyle bir tane de şundan atıvereyim. Support is easy bro.
Dedi.
Gelme kesiyor diyor bu arada Yasuo. Ya top lane'e Yasuo alırsam Volibear alırlar karşına.
<chuckles>
Adam bir tane AD çıkmamış. Yasuo'nun karşısına MR çıkıyor anasını satayım. Herhalde şeyi bitirecek. <laughs> Ne alaka oğlum bu ne alaka? Çok saçma şey yaptı. İlk başta zırhı çıksa neyse de. Bu arada ultim geldi. Ultim geldi ne alaka? Ne alaka oğlum? Aa.
Direkt keseriz bu arada abi. Dur şimdi.
10 saniye 10 saniye gelmedi hemen. Bu çocuk bakmıyor bakmıyor.
Ha öldü.
Evet evet benim itemin pasifi de var ya. Bir dakika şunları bir göstereyim bize Tuti.
Ult at keseyim abi direkt.
Puh. Tamam ben alacağımı aldım oradan. Tamam bizim işimiz yok arkadaş. Ben gittim ya. Mis gibi oyun ya bak. Ben hatta bunu ayakkabı gideyim bir tane İonya çizmesi alayım. Bir seri seri ulti atalım arkadaşlar. Nasıl fikir? Büyük ihtimalle böyle yapıyorlardır diye düşünüyorum.
Abi sen 40 yıllık <chuckles> Ashe player değil miydin abi?
Tamam yani böyle yapıyoruzdur diye düşünüyorum diyecektim.
Nasıl öyle?
Bazen Türkçeyi yanlış kullanabiliyorum.
<chuckles>
Çok garip olan bir şey var ki evet. Ya bu şu anda mid Warwick'in Swain'e karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Neden yok biliyor musunuz? Normalde mid Warwick güçlü, Warwick güçlü. Ama Swain şu anda yakıncı hiçbir karaktere yemiyor abi. Yemiyor. Bir türlü yemiyor yani. Tutacağım hazır mısın? R'yi koydum. Tam şuraya koydum.
Hazırım abi.
A!
Sen Q attın. Senin Q'ndan kaçarken benim R'mden kaçtı.
Yok artık abi.
Evet.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Farm mı yapacaksın? Yürü bakayım. Yürü. Oha. İt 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 de gidelim. Pyke yok, hadi çabuk. Ne bekliyorsun?
Ne bileyim abi ben adamın canı <unintelligible>
Hayır hayır, iteceğiz iteceğiz. Tamam, benim W bayağı bildiğin 3 saniye falan geldi. Kardeşim. Bak öyle bir geliş yok. Öyle bir geliş yok. Aklını alırım.
Boş ver tek abi.
Kesebilir misin bu arada? Tek atarım diyorsan R'ye vuracağım.
W'm yok abi.
W'm yok.
Olsa keserim. Olsa keserim evet.
Tamam tamam tamam, bir dakika. Şunu şöyle bir attım. Gelen giden varsa bir görelim. Abi süper ya.
Geliyor geliyor.
Baksana gank yemiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Sadece hissetmeniz gerekiyor. Sezmeniz gerekiyor ne zaman geleceğini. Gelişine tek attırayım mı sana bu arada?
Attırsana bir abi şuna.
Ona nasıl attırayım? Adamın E-skill'ini almamız lazım önce.
Alayım abi bir dakika.
Al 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 kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Çocuğun eli ayağına dolandı Tuti. Hop, let's go. <laughs> Aha, dur. Bir dakika, bunu da kesterim, bunu da kestiririm sana, bunu da kestiririm.
A, bir şey geliyor abi.
O hızlanıyorsa bize slow veriyoruz aslanım.
Abi tek
Gel bakayım böyle. Gel bakayım böyle sen. Sen böyle bir gel bakayım bir.
Can biraz abi.
Al bakayım şöyle. Al bakayım şöyle. Şunu da ye bakayım şöyle bir. Görüş olsun. Tamam. Al bakayım şunu da şöyle bir. Ah, o değmedi, tamam. Oğlum ben çok... Ah, bana değdi, tutuyor. Tuti slow verdim. Slow verdim, gir. Helal lan sana. Oğlum çok güçlüyüm ben. Sen bak, senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Keşke şöyle supportum olsa lan. Arkadaşlar Ashe support şu anda en güçlü support diyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Hiçbir şey yapamıyorlar ki. Al hemen burayı Tuti. Bekle bakayım ne oluyor orada?
A! Manam yok abi.
Kardeşim rahat olsana sen bir. Sen bir rahat olsana. Ben seni verir miyim? Gir ona. Gir Tuti. Nereye kaçıyormuş kardeşim? Nereye kaçıyormuş? Nereye kaçıyormuş? Al bakayım şunu da. Nereye kaçıyormuş kardeşim o? Arkadaşlar bakın. VP lan falan diyor. Kardeşim bak, bu karakter bu kadar güçlü olup benim bir daha oyunuma eğer ki 0-10 Ashe gelirse bak yemin ediyorum söverim. Yemin ettim söverim arkadaşlar. Gel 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 vuralım birazcık.
Abi manam yok ama.
Oğlum bu çok lan, boş ver manayı, gel sadece oto atak at ya. Baksan ah, yakıyor muyum ben, ne oldu, neden öyle oldu? Bu kadar güçlü.
Kızart falan geliyor ha belki abi.
Ha, kızart girdim, doğru, özür dilerim, unutmuşum bunu. Bir şey diyeceğim Tuti, gel sana red alalım. Gel sana red alalım.
Ben blue istiyorum abi. Red istemiyorum ben ya.
Gel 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 gel. Tuti let's go. Tuti.
Abi yetişemiyorum ki.
Oh, let's go, tamam bunu aldım.
<unintelligible>
Oy çocuk combo bir şeyler yaptı tek başına. Helal lan. Pyke'a bak. Güzel oynadı, güzel oynadı arkadaşlar. Vallahi güzel oynadı çocuk, helal olsun. Aksiyon makamını çıkalım, sonra bunu bitirelim biz. Ben şu anda daha çok R atmak istiyorum. Evet evet öyle yapalım. Geliyorum lan. Gel Tutacığım, ben şu top lane'e bir bot lane'e bir yardımcı olayım. Top lane'e pardon, Yasuo'ya. Hasar yok.
Yasuo swap yazalım o zaman çocuğa abi. O da bota gitsin.
Bizi bu arada voley ile birlikte döverler ha, ben sana söyleyeyim.
Bence dövemezler abi.
Oğlum niye o Q'nu atıyorum? Bak ne güzel R atıyordum ben ya. Ne güzel R atıyordum ya. Adamı korkutmasa var ya. Geliyorum lan. Geliyoruz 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 geliyoruz, gir. Gir ölümüne gir. Hah. Bak zırh deşme kazandın, gir. Girsene girsene, gir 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 gir.
Ama kanka yani böyle bir dövüşme şekli. Tamam hadi.
Ona çok vuruyor bu arada abi.
Benim W bir daha geldi. Bir daha geldi.
A! A, bu ne?
Tuti yaklaşamaz ki.
<chuckles>
Adam arkaya çıktı kaçtı oğlum. Hay ha ha ha. Şunu bir alayım.
Canlara bak abi.
Aa, <laughs> kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Biz niye Rengar'la iş yapıyoruz? Yasuo nerede bu arada? Öldü, öldü mü gitti, base mi attı?
Base attı abi.
Tamam. Bir daha Yasuo'ya yardım etmeyelim arkadaşlar. Baksana ben 10 tane kill almışım. Ashe support halinde bu 2 tane kill almış. Enayi. Tuti. Ultiye hazır mısın? Bak izle. 4 3 2 1. Şuraya şöyle R'yi salladım. Şuna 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 şuna. Puh.
A!
Allah kahretmesin ya. Geliyorum, ölme lan. Tuti geliyor musun benimle birlikte? Gel bunların hepsini kite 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 yapacağız.
Arkam
Gel. Gel kite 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 yapacağız. Tuti oynarım bu arada.
Abi. A, bu.
Tuti. Ona base attırma. Ona base attırma, ben keseceğim o çocuğu. Şurada Volibear var mı? Ona base attırmıyorsun Tuti. Ona ne yapıyorsun, ne diyorsun, base attırmıyorsun. Tamam şu bir. Ya ama neden değmiyorsun be kardeşim ya?
A, teleport.
Nerede?
A, teleport, teleport.
Aa, aha. Tipi geldi Tuti. Tuti bir şeyler yap. Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Go, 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 go. Bir slow daha. Gelmiş ultisi, gelmiş ultisi, gelmiş ultisi. Ölmüyorsun sakın. Ölürsen beni de öldürür. Oh.
<chuckles> Şimdi Pyke gelecek, ulti açacak bize.
Oh. Tamam. Bir şey diyeceğim. Pyke gelip. Evet evet evet. Lile geliyor, Lile geliyor, Lile geliyor. Lile geliyor. Vallahi Lile geliyor buradan. Kaç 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 kaç.
Bitkinliğim duruyor abi.
Tuti, Tuti gel içine. Gel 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 gel. Benle gel, benle gel, benle gel. Git tek at, tek at. Let's go be. Oğlum oynuyoruz biz bu oyunu ya. Hadi bakayım. <laughs> El elden üstündür. Al bakayım. Hiç korkmuyorsun Tuti'cim. Hiç kork. Aha. Aha.
Hiç korkmadım abi.
Oha. Sen vurdun, Rengar mı vurdu lan onu? Kim vurdu?
Ben vurdum abi, Rengar tamamladı.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak şimdi izliyor musun abini? Abini izle. Abini izle.
İzliyorum abi.
Dur Pyke'ı bir göreyim ama kör kör mü atayım? Atsam ne olacak? Kime tutturacağız?
Lucian abi.
Abi bir tanesi değmedi lan. Aa adam akıllı şöyle uzaktan ulti tutturamadım. Neyse tamam yapacağız arkadaşlar. Daha vaktimiz var.
Abi bize geliyor.
Hayır beni öldürdü ya. Nasıl çıktı oradan Rengar'ın içinden ben anlamadım ama neyse olur öyle şeyler arkadaşlar. Sıkıntı değil. Sonuçta Ashe support oynadığımız için en ufak birisi dokun. Kaçtın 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 kaçtın. Hadi kite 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 hadi hadi. Boşuna Samir aldırtmadım sana, vur. Vur 45k bekliyorum senden, vur. Helal lan sana. <sighs> Bak şimdi şuraya bir R atıyorum. Şuraya R attım. Kesin değecek. Kesin değecek. Kesin. Ben diyorum abi bak kesin değecek. Kesin abi kesin. Ama işte tamamlayacak adam yoktu. Neyse. Can sağlığı diyelim. Can sağlığı diyelim.
40 yılın başı <unintelligible> onu da tamamlayacak kimse.
Onda da tamamlayacak kimse yok ya.
<chuckles>
40 yılın başı değil bu arada kardeşim. Uzaktan snipe'ladığım map'in diğer ucuna tutturduğum için birazcık şey oldu yani, zor oldu.
<laughs> He. Onda buff gelmiş değil mi abi ultiye?
Yani. Ultiye mi?
Gittikçe hızlanıyor böyle abi. İvmesi artıyor böyle sürekli.
Öyle mi?
Hı hı.
Hiç bilmiyorum.
Puh. Neyse. Şunlardan kay diye bak adam sana şey getirdim ya. Şunu şuraya bir atalım. Geldiklerini o kadar iyi biliyorum ki bak nereden geldi. Gel bakayım Oliver. Oliver buradan geçirmem seni. Ha! Ha dur. Lucian vuruyor bana arkadan. Onuna... Allah kahretmesin, önüme geç. Sen nasıl bir adamsın ya? Bir tane bir de R'si var. Bir şey diyeyim mi? Bak sadece kendi ADC'mle oynayacağım arkadaşlar. Oğlum biz nereye gitsek diğer taraftakiler var ya, yemin ediyorum 15 IQ'muş gibi oynuyorlar ya. Şunu düzgün oynasa, şu Warwick orada R atsa adama, Lucian'a. Ben double atacağım, direkt keseriz. Oradan da çıkar gider bir şekilde. Neyse neyse Tuti'cim birlikte oynayalım kardeşim. Bak ben bu bizim takımda iş yapamıyorum.
Bence de abi.
Ha vur kardeşim, bak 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 nasıl kastırmışım ADC'mi. Aslanım benim, vur lan. Vur, sonunda kill'de beni geçtin. Helal sana kardeşim.
<laughs> Asiste de geçtim abi senin sıkıntı yok.
<laughs> Helal helal lan sana. <laughs> Ben şunu tutturdum mu acaba? Puh. Vallahi bu sefer var ya o kadar ucundan döndü ki. Neyse şurayı bitirelim. Bakayım bizimkiler ne yapıyor? Aa, fight'a başladılar. Tuti geri kaç. Geri kaç Tuti. O fight loss ya.
Kaçıyorum abi.
O fight loss. O fight loss. Heh, tamam. Tamam şöyle bir dodge. Tuti bir şey değil mi? Sana heal basıyorum zannettim ama yanımda Warwick varmış, ona bastım kardeşim.
Olsun be abi.
Özür dilerim, yapacak bir şey yok. Ben hala R kolluyorum biliyor musun? Birine şöyle sağlam bir tane R patlatayım.
İkinciye döndü abi de. Aha. <chuckles>
Boom! Let's go! Hadi o da benim. Ah. Hadi oğlum. Kaysana oğlum. Warwick. Şey Yasuo. Niye kaymıyorsun? Allah'ım ne olur çıkayım şuradan, ayı geliyor. Aslında buna yardım edesim yok benim de.
<chuckles>
Kule bende arkadaşlar, vurun. Boom! Let's go! Free kill. Hadi bakayım. Bunları böyle... Tamam. Çık abi, çık abi, çık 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 çık. Yasuo hayır, çık içinden de ultisi bitsin adamın. Kardeşim adamlar yemin ediyorum hep slow'lu oynuyorlar bak, çık için. Neyse tamam onu sal ya. O çocuktan bir cacık olmaz. Hazır mısın?
Ben yokum abi geliyorum ama.
Tamam görüyorum seni, hazır mısın diyorum.
Abi, hazırım abi. Direkt kalk gireyim. Abi.
Hadi hadi bekliyorum hadi. Tut. Güzel devam devam. Ah. Tuticiğim orada yatı vereceksin ya sanki, evet.
Evet bir tık öyle oldu abi.
Onları gösterin bana. Adam geri kaçırın. Değdi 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 değdi. Let's go.
Aha.
<laughs> Öldü oğlum, hiç kurtuluş olur mu onun? Ben o ultiyi tutturduktan sonra imkanı yok, kaçamaz. Tamam. Bir dakika sen de yiyeceğim bu arada. Sen de yiyeceğim.
Yemedi abi. Aha.
Yer kardeşim yer. Sen rahat olsana bir. Sen rahat olsana bir. Şunun bir can çalmasını da. Bak yine kule bende.
Tamam. Çıkın abi içinden. Tamam. Şimdi bir şeyler bir şeyler. Tamam, ulti bekliyorum. Allah'ım.
Abi kimse yok. W açsam tek açman lazım. Aa!
Hah! Hah!
Aa!
Oha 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 oha. Neyse orada kayıt atacaktım da atak speed 0 olunca bu kadar oldu arkadaşlar. Yine elimize sağlık bence. Hayır hayır, barona vurma oğlum. Şeye vur, adamlara vur. Adamlara vur, adamlara vur. Vur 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 vur. Aslanım benim hadi. Vur aslanım vur. Çık geri, çık geri. Şu bir. Devam. Devam. Bir dakika, alamadık mı baronu? Allah kahretmesin ya. Tuti devam et. Ben sana heal da bastım. Ölmeyeceksin ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Let's go. 4'te 4 mü attın?
Bilmiyorum ki abi. Bir şey attık ama.
Al al al. Ha sende varmış, tamam bunu ben alayım. Bak pentan var.
Evet öyle attınız.
Nerede pentan?
Lucian da abi. Lucian nerede?
Dur bakayım. Lucian şurada. Bir dakika Lucian Yasuo mu kesiyor?
Aa!
Tuti aldım bir anda, bir anda aldım. Hiç bırakır mıyım kardeşim bak. Devam devam devam.
Abi skill yok ki.
Adam flash atmasa çıkamıyor kardeşim, bu ne salak bir... <laughs> Tamam. Ne salak bir şey lan bu. Ulti geliyor bir dakika, gel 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 benimle gel benimle gel.
Oynarız bu arada abi.
Benimle gel benimle gel benimle gel. Dur. Burada dur burada dur burada dur. Ah be.
Aa!
Neyse şey tuttum. Kaç bu tarafa, bana kaç. Ben seni oynatacağım. Tamam sen o ultiyi yediysen Tuti. Bir dakika, bu bunu buraya attı da. Beni sıkıştırmaya kıstırmaya çalışıyorlar. Koş lan VV. Ha. Ha. Bir şey değil mi VV? Bak öyle bir oyunu. <laughs> Bir anda her yerden her yerden her yer çıktı. Ne oluyor anasını satayım. Tuti devam mı? Aha. Güzel. Devam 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 devam. Yasuo o nasıl bir faildi öyle kardeşim? O nasıl bir faildir öyle? Bir şeyler oluyor bir dakika. Şunu şöyle bir patlatalım. Hayır. Tuti, Tuti yavaşlattım Tuti. Tuti gel. Vur vur vur. Benle birlikte vur. Tuti'cim çabuk gel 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 gel. Benle oyna benle oyna benle oyna. Boş ver çocukları.
Ben kendim abi kendim kendim.
Tamam şunu aldım. Bu arada geliyorlar değil mi? Ben buna deli gibi slow veriyorum bu arada. Tamam timing. Tuti'cim ona şöyle bir koydum kardeşim. Ne oldu, kim bitirdi? BB mi bitirdi? Top diff mi? Top diff mi? Şu oyun top diff'se de yani gelsinler beni. Hadi bir hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. 39K vurmuşum Tuti'cim.
Yani top damage olamamışım abi.
40K.
200 hasarla.
Rengar evet güzel hasarlar. Bu arada ben verdiğim CC falan göremiyor muyum? Öyle bir şey var mı?
Görebileceksin abi.
Nerede? Ha, kitle kontrol skoru 91 arkadaşlar.
De kontrol. Pyke'ın 22 abi. Öyle düşün yani.
91.
Ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bir daha benim takımıma gerçekten 0-10 Ashe gelirse söverim. Vallahi söverim. Bu çok güçlü. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bak gerip gerip buradan sıkıyorsun anasını satayım. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Çekip çekip sıkıyorum. Çekip çekip sıkıyorum. Sıka sıka gezdik anasını satayım. Çok güzeldi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Like atmadıysanız bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de aboneliklere bakın arkadaşlar. Abone değilseniz de bir abone olun da. O kadar emek veriyoruz. Ashe support oynuyoruz. Bir şey yapıyoruz. Hoşçakalın.